Gündemde karşılıklı açıklamalar devam ederken ki ana muhalefetin de sözü vardı bugün. O açıklamayı da C H P sözcüsü Genel Başkan Yardımcısı Haluk Koç yaptı. Bunu da aktaracağız. Fakat bu gündeme hem H S Y K düzenlemesi hem yeniden yargılama, tutuklu ve hükümlü vekiller konusu. Bütün bunu konuşacağımız, değerlendireceğiz. İsim şu anda stüdyoda bizimle birlikte Sayın Taha Akyol. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Haluk Koç'un da değerlendirmeleri oldu. Özellikle yeniden yargılama. Bir yandan yeniden yargılama konusunda Başbakan ben olumlu yaklaşıyorum demişti. E, Metin Feyzioğlu'nun sözleri üzerine bir yandan da parti sözcüsünün şu anda tepki gösterdiğini görüyoruz. Öncelikle bundan bir değerlendirmenizi alalım. Sonra C H P'nin de görüşünü aktaralım.
Ben bu konuda savunduğum formül mevcut verilmiş kararları, yapılmış duruşmaları, soruşturmaları geçersiz sayacak bir kanun çıkarmanın kuvvetler ayrılığı ilkesine ve anayasaya aykırı olacağıdır. Hiçbir yeryüzünde kendisine hukuk devleti diyen bir sistemde böyle bir şey görülemez. Ancak bizim ceza muhakemeleri kanunda üç yüz sekizinci maddede zaten Cumhuriyet Başsavcısının hiç süreyle sınırlı olmaksızın sanıklar veya mahkumlar lehine, hükümlüler lehine Yargıtay Genel Kurulu'na gitme yetkisi vardır. Bu yetkiyi kullanması gerektiğini savunuyorum ben. Bu konuda yasal düzenleme yapılması kuvvetler ayrılığına aykırıdır. Yasama organının yargıya müdahalesi anlamına gelir. Ben bunu yanlış buluyorum. Yani Sayın Feyzioğlu'nun tekliflerini yanlış buluyorum. Sayın Kanadoğlu'nun, Sayın Erdoğan Teziç'in, benim savunduğum Yargıtay'ın kendi içerisinde kanun yolu olarak kanun yararına bozma dediğimiz Yargıtay Genel Kurulu formülünü doğru buluyorum.
üç yüz onuncu maddenin işletilmesi.
Evet.
Efendim hemen dilerseniz Haluk Koç, C H P sözcüsünün e, bu gündeme dair açıklamalarına bakalım.
Tamam.
E, hukukun üstünlüğünü infaz etmek için yola çıktı diyor C H P sözcüsü.
Hukukun üstünlüğünü A K P infaz etmek için, yok etmek için, öldürmek için yola çıktı. Diktatörlere özgü yeni bir A K P özel hukuku yaratmak istiyorlar. Tabii ki bunu başaramayacaklar. Buna meclisteki gücümüz oranında tüm mukavemetimizle, tüm direncimizle karşı koyacağımız çok açık. Kendilerine dokunulmazlık, sorgulanmazlık, takipsizlik, yargılanmazlık elbisesi giydirmek istiyorlar. Yüzleri kızarmadan, vicdanlarını mühürleyerek, yolsuzlukları, hırsızlıkları, rüşveti meşrulaştırma, örtme, kapatma gayretleri alenen devam ediyor. Son günlerde özel yetkili mahkemelerce tüm hukuk normları, kuralları çiğnenerek yürütülen ve hüküm verilen balyoz davası gibi davalarla ilgili tartışmalar Bu yolsuzluk iddialarının ortalığı kasıp kavurduğu şu günlerde başka bir mecraya çekilmiş görünüyor. Bu noktada yapılacak her makul öneri, her izanlı yaklaşım A K P ve Başbakan tarafından döndürülecek, dolaştırılacak, kurmak istediği kendi özel hukuk sistemine destek olarak gösterilecek ve başta yargının yürütmeye bağlanması olmak üzere diktatörlük arayışında bu makul ve izanlı öneriler hiç şüphesiz bir dayanak olarak kullanılacaktır. Herkes aklını başına alsın.
Evet, stüdyoda konuğumuz olan Sayın Taha Akyol'un e, hukukçu kimliğiyle de e, alacağız konuyla ilgili değerlendirmesini ama e, önce izin verirseniz C H P neye e, karşı çıkıyor veya niye eleştiriliyor?
Tamam.
Şu anda e, AK Parti'nin iktidarın atmaya çalıştığı adım ne? Bunu bir özetle ekranlara taşıyalım.
Tabii tabii.
Evet, AK Parti milletvekilleri Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısıyla ilgili bir kanun teklifi sundu. Detayları izleyelim.
Bir yanlış yaptık. Nedir o yanlış? H S Y K onu da yargılayan, denetleyen bir mekanizma vardı. Biz dedik ki demokrasinin gereğini yapalım. Eğer şu anda anayasayı değiştirecek bir güce sahip olduğumuz anda evet bu yetkiyi değiştirmek durumundayız.
Başbakan Erdoğan'ın işaret ettiği o düzenleme konusundaki adım, dün AK Parti grubunun Meclis Başkanlığı'na sunduğu ve H S Y K'nın yapısını değiştiren yasa teklifiyle geldi. Teklifle anayasa değişikliği yapmadan H S Y K'nın çalışma düzeninin değiştirilmesi öngörülüyor. Düzenlemenin yürürlüğe girdiği tarihte H S Y K'da görev yapan Genel Sekreter, Genel Sekreter Yardımcıları, Teftiş Kurulu Başkanı, Teftiş Kurulu Başkan Yardımcıları, kurul müfettişleri, tetkik hakimleri ve idari personelin kuruldaki görevleri bitecek. Ayrıca kurul başkan vekili ve daire başkanlarının bu görevleriyle kurul üyelerinin dairelerdeki görevleri sona erecek. Yasa teklifindeki en önemli değişiklik mevcut uygulamada H S Y K Genel Kurulu'na ait olan yetkilerin birçoğunun kurul başkanı olarak Adalet Bakanı'na devredilmesi. Buna göre Genel Kurul'a ait olan Teftiş Kurulu Başkan ve yardımcılarını atamak, kurul üyeleri hakkındaki suç soruşturması işlemlerini yürütmek ve gerekli kararları vermek, üyelerin dairelere dağıtımını yapmak yetkileri kurul başkanı olarak Adalet Bakanı'na devrediliyor. Yani Adalet Bakanı kurul üyelerini denetleme ve haklarında soruşturma açma yetkisine sahip olacak. Teklife göre kurulun idari personelinin atanması da artık Adalet Bakanı'nın yetkisinde. Adalet Bakanı'na devredilen yetkiler bununla da sınırlı değil. Teklife göre hakimlerin idari görevleriyle savcıların adli görevlerine ilişkin konularda genelge düzenlemek, genel kurul toplantı gündemini belirlemek ve değiştirmek yetkileri de artık Adalet Bakanı'na ait olacak.
Bu beyler denetlenmeyecek. Demek ki olmuyor bu iş. Bunların da denetlenmesi lazım. Böyle bir yetki olamaz. Şurada on bir gün içinde, on iki gün içinde bu ülkenin zararı yüz yirmi milyar dolar.
AK Parti'nin H S Y K'nın yapısının değiştirilmesini öngören teklifiyle dairelerin üye sayıları da değiştiriliyor. Buna göre yedişer üyeden oluşan üç daireden bir ve ikincisi beşer üyeden, üçüncü daire ise on bir üyeden oluşacak. Adalet Bakanı Müsteşarı da daire başkanı olabilecek ve önceden genel kurul tarafından seçilen daire başkanları yine genel kurul tarafından ancak Adalet Bakanı'nın teklif edeceği iki üye arasından seçilecek. Ayrıca Adalet Bakanı'nın disiplin işlemleriyle ilgili genel kurul toplantılarına katılmayacağını öngören hüküm de yürürlükten kaldırılıyor. Hemen Sayın Taha Akyol'a dönmek istiyorum. Efendim, e, C H P diyor ki e, A K P özel hukukunu yaratmak istiyor ve e, hukukun üstünlüğünü infaz etmek için yola çıktı. Bu düzenleme değerlendirmeniz nedir acaba?
C H P'nin söylemi tabii siyasi. Ben hukuki açıdan bakmak istiyorum. Tıpkı iki bin on referandumunda evet görüşünü desteklerken de iktidara, AK Parti'ye yardımcı olmak için değil, hukuken o iki bin on referandumuyla getirilen yeni H S Y K düzeninin yargı bağımsızlığını güçlendireceği düşüncesiyle bakmıştım. Bugün bu tasarıya, AK Parti'nin yaptığı teklife, H S Y K ilgili teklife baktığımda kaygıyla karşılıyorum. Bu yürütmenin yasamaya müdahalesi için çok geniş kanallar açan, son derece yanlış bulduğum ve daha önemlisi AK Parti'nin kendisinin iki bin on referandumunda meydanlarda söylediği, Sayın Başbakan'ın televizyonlarda söylediği, kendi partisinin grup toplantılarında söylediği kuvvetler ayrılığı, yargı bağımsızlığı ilkesinin bir ihlali niteliğindedir. Bunu ben son derece yanlış buluyorum. Sayın Nur, kamuoyunda daha çok H S Y K üzerinde duruluyor. Bir de Adalet Akademisi'nin yapısı değiştiriliyor. Adalet Akademisi'nin otuz bir üyesi var. Bugün bu otuz bir üyenin sekizini e, bakanlık seçiyor. Bu kaça çıkarılıyor biliyor musunuz? otuz bir üyenin yirmi ikisini bakan seçecek. Ne olacak? Adalet Akademisi'nin H S Y K'ya seçtiği üyeyi de bu şekilde kontrol altına almak olacak. H S Y K yirmi iki üyeden e, teşekkül ediyor. Bugünkü de, e, duruma göre on beş üye toplanıp on iki üyeyle karar verebilir. Bu toplantı sayısını on beşe çıkarıyorlar. Adalet Bakanı bir, e, Müsteşar iki, Cumhurbaşkanı'nın atadığı dört üye var. E, e, muhtemelen e, Adalet Akademisi'nin atadığı üyenin de değiştirildiğini düşünelim. Özetle bakan ve müsteşar üç üye daha bulduğu zaman H S Y K çalışamaz hale gelecek. Ayrıca beni son derece rahatsız eden, üzen bir durum. Bugün Sayın Adalet Bakanı benim hemşerimdir, kendisine sevgim, saygım vardır. Bekir Bozdağ İstanbul'a gönderilecek müfettişlerle ilgili olarak bugün öğrendiğimiz gazete haberlerine göre, ajans haberlerine göre demiş ki biz savcıların H S Y K müfettişleri tarafından incelenmesine izin vereceğim ama emniyet müdürünün ve savcının, başsavcının incelenmesine izin vermeyeceğim.
Evet.
Bunun kamuoyunda adalet üzerine yaratacağı şüpheyi düşünüyor musunuz? Farz edelim ki sen de ben de H S Y K tarafından incelenmeye ihtiyaç duyulan, kamuoyunda haklı haksız bir takım şüpheler uyanmış iki insanız. Siyasi irade senin soruşturulmana, benim soruşturulmamın dışında tutulmama karar veriyor. Bu beni şaibe altında bırakır. Belki de seni ve beni gelip burada müfettişler inceleseydi ikimiz de aklanacaktık, temize çıkacaktık. Yaptığımız işlemlerin doğru olduğu ortaya çıkacaktı. Ama beni koruyup seni işlemeye açarsa ben ne duruma düşerim düşünebiliyor musunuz? Ve kamuoyunun o kuruma güveni ne hale gelebilir? Bunları gördüğüm için ben iki bin on referandumunu çok aktif olarak evet diye desteklemiş hukuk kökenli bir gazeteci olarak şimdi milletvekili olsaydım buna hayır oyu verirdim. Yarın bu istikamette bir anayasa değişikliği gelir de referanduma gidilirse o vakitte oyum şimdiden hayır olur, onu belirteyim.
Ee, Sayın Akyol, şimdi Başbakan Erdoğan ve AK Parti on yedi Aralık'ı bir operasyon olarak görmüyor. Çok açık ortaya koyuyorlar. Darbe girişimi, bir kirli tuzak, komplo. Şimdi bunun arkasından gelen o adli kolluk yönetmeliği için anayasaya, yasalara aykırıdır diyen H S Y K'yı da işte biz demek ki iki bin onda yanlış yaptık diye bir siyasi değerlendirme içinde diye bir algısı var. Bu algılardan yola çıktığımız zaman bir yandan yapısı değişiyor, bir yandansa sizin az önce söylediğiniz bugün Bekir Bozdağ'ın o dünkü H S Y K'nın hem savcıları hem de emniyet müdürünü e, inceleme kararı aldığına karşı çıkan bir çift değerlendirmeye doğru gidiyor. E, bunda siz tamamen e, uygun olmadığı, yasalara uygun olmadığı ve tam şunu sormak istiyorum.
Kuvvetler ayrılığı ilkesine aykırı. Bakın bu konuları konuşurken neye referans yapacağımız konusunda bir mutabakata varmamız lazım. Bu konuları konuşurken senin partinin lehine benim partimin aleyhine diye mi bakalım? İktidarın ya da muhalefetin lehine ve aleyhine diye mi bakalım? Yoksa evrensel hukuk kuralları olan kuvvetler ayrılığı ilkesi açısından mı bakalım? Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı açısından mı bakalım? Hükümetin, iktidarın, AK Parti'nin e, iki bin on referandumunda sık sık referans yaptığı Venedik kriterleri açısından mı bakalım? Ben diyorum ki herkesin partisi olabilir, herkes partisinin partizanı olabilir, sempatizanı olabilir. Ben diyorum ki hukuki meseleler, yargı meseleleri söz konusu olduğunda kuvvetler ayrılığı ilkesi açısından bakalım. Yargının bağımsızlığı, tarafsızlığı ilkesi açısından bakalım. Venedik kriterleri açısından bakalım. Eğer bu açıdan bakmayacaksak ortada zaten hukuken konuşacak bir konu kalmamış oluyor.
Efendim hemen şunu da sormak istiyorum. E, dün Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun bir değerlendirmesi vardı. Efendim savcılar olabilir ama e, Emniyet Müdürü hakkında H S Y K inceleme kararı alamaz diye. E, sizin görüşünüz nedir? iki bin beşteki bir düzenleme.
Şimdi bunu e, Sayın e, Feyzioğlu, benim kendisini takdirle, sempatiyle izlediğim değerli bir hukuk profesörüdür. Barolar Birliği Başkanıdır. E, sadece o değil, e, dün televizyonlarda izledim bazı hukuk profesörleri, bugün de bazı gazeteler birinci sayfalarında H S Y K'nın yetkisini aştığını, Emniyet Müdürü hakkında inceleme e, yaptırma yetkisinin olmadığını söylediler. Ben kanunu alıp yanıma geldim.
Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun yüz altmış birinci maddesinin beşinci bendini herkes okusun. Emniyet müdürü normal polis görevini yaparken, asayiş görevini yaparken e, İçişleri Bakanlığı'nın müfettişleri tarafından teftiş edilir, vali tarafından, il idaresi kanunu tabidir falan. Ama adli kollukla ilgili bir konu olduğu zaman emniyet müdürü hakkında soruşturma, e, inceleme e, kararı Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu tarafından verilir. Ceza Muhakemeleri Kanunu madde yüz altmış bir bent beş. Orada diyor ki hakim ve savcıların tabi olduğu usuller. Hakim ve savcıların tabi olduğu usul ne? H S Y K müfettişlerinin inceleme yapması, gerekirse incelemenin ileride ortaya çıkacak bulgulara göre soruşturmaya dönüşmesi. Demek ki adli kolluk söz konusu olduğunda emniyet müdürü hakim ve savcı gibidir. O yüzden de H S Y K onun hakkında soruşturma izni verebilir, inceleme izni verebilir. İşlem H S Y K tarafından yapılır. Şimdi kanun maddesine bakmadan birisi idari organ, öteki yargısal organ, biri ötekine bakamaz diye genellemeler yapmak insanı böyle yanlış yollara götürüyor.
Evet, kaldı ki ona da zaten Adalet Bakanı izin vermeyeceğim mesajı verdi.
Evet, kıymeti kalmadı.